Kars'ta yayın yapan Ölçek Gazetesi'nin havalimanının ismi Kazım Karabekir olsun kampanyasına Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır Milletvekili Sinan Oğan destek verdi. Oğan, havalimanının ismi için meclise kanun teklifi verdi.
Kars'ın en etkin yayın organlarından biri olan Ölçek Gazetesi, geçtiğimiz günlerde Kafkasya Cephesi'nin efsane komutanı Kazım Karabekir'in adının havalimanına verilmesi için kampanya başlatmıştı. Kentte büyük destek gören kampanyaya Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır Milletvekili Sinan Oğan da destek verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi veren Oğan, havalimanı isminin neden Kazım Karabekir olması gerektiği konusunda detayları aktardı. Ölçek Gazetesi Yazı İşleri Müdürü ve Kardelen Televizyonu Kars temsilcisi Taceddin Durmuş, kampanyaya destek veren Oğan'a teşekkür etti.
Kazım Karabekir Paşa bugün Doğu için, Kars için, Iğdır için olmazsa olmaz bir isimdir. Kazım Karabekir Paşa'nın, Mustafa Kemal'in silah arkadaşı Kazım Karabekir Paşa'nın bu gayretleri olmasaydı belki bugün serhat şehirlerimiz Kars, Iğdır, Ardahan gibi şehirlerimiz belki de Türkiye sınırları dışında kalacaktı. O açıdan çok doğru bir karar. Türkiye'de bugün birçok isim tartışmaları yapılıyor ama en tartışılmayacak isim Kazım Karabekir ismidir.